Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta Game Store Tycoon oynayacağız. Keltoşlar geliyor. Ana. Abi ne olur. Abi abi bir adet bana. Abi para abi abi para. Neyse vermiyor. E, gidelim. Burada Horizon dört oyunlarımız var. Bu şeyleri, stokları yeniliyoruz ki her zaman daha çok paramız olsun diye. Ve bugün yanımda konuk var. Bugün yanımızda Muhammed Bey var.
Selam.
Ee, şimdi diyeceksiniz e, zaten kanal Muhammed'indi. E, biz ortak kullanmaya karar, ver- karar verdik. Ve ben zaten taklit yapabilen birisiyim. O yüzden taklit yapmayı seviyorum. E, videolarda falan taklit yaparsam bilin ki ben konuşuyorumdur. Öyle oluyor. E, mesela e, çok güzel şey taklidi yaparım. Taner Tolga Tarlacı yaparım. E, Survivor'dan bilenler varsa eğer. Hay amını dimin aynası diye falan e, onları yapabiliyorum. Ve artıdan e, bu oyundaki amacımız bir şehir kısmı var. Bir dükkanımız var. Dükkanı büyüttükten sonra mesela böyle şeyler falan geliyor bizden alışveriş yapmaya. Böyle kelnutlar falan geliyor.
İnternet sitesi oluşabilir.
Aynen. O şekilde e, dükkanımızı büyüteceğiz. Dükkanı büyütmek için de buraya posta geliyor. Para biriktirdikten sonra. Seni döverim bir daha öyle geçersen ben şey yaparken, konuşurken. E, ondan sonra aha kel geldi bir tane. Neyse dükkanımızı büyüteceğiz. Dükkan büyüyecek, bayağı büyüyecek böyle daha güzel bir dükkan olacak. Şu taraflara doğru genişleyecek. Bu taraflara doğru genişleyecek. Ondan sonra da başka bir şey yok. O şekil. Tek bir oyun var şu anda.
Yani bu kadar.
Horizon dört, Horizon, Horizon diye bir tane, e, Horizon diye bir tane oyun var. Horizon dört. Onun reklamını satın almışlar büyük ihtimal oyun. <laughs> Mesela şu anda diyor ki bin lira para gruba katılırsanız.
Bence de.
Nereden katılıyor? Robux'u sizden alıyor. Paranızı da cep al, cepten para alıyorlar. Arkadaşlar şimdi karakterim böyle. Benim eski hesabım vardı. Bilgisayar değiştirdiğim için gitti. Ee, şifresini bulabilirsem ona gireceğim. Yakın zamanda bulmayı düşünüyorum. Mesela e, soranlar olacak. Mesela nasıl diyeyim? Bu oyunlarda neden hep farklı farklı şeyler konuşuyorsun diyeceğiniz. Ama ben konuşarak oynamayı seven birisi olduğum için öyle geçiyor güne. Mesela böyle zengin adamlar geliyor. Her gün ben böyle bu oyunu oynamayı düşünüyorum. Ama farklı farklı oyun videoları da gelecek yani. Gelmeyecek diye düşünmeyin. Mesela bugün Roblox oynuyorsam,
Tabii eğer istediğiniz oyunlar olursa da yorumları yazmayı unutmayın.
aynen bugün Roblox oynuyorsam yarın Zula, öbürsü gün e, Valorant, ondan sonra G T A videoları falan gelecek. G T A beş videoları falan. Yorumlara yazın ne videosu istiyorsanız. G T A beşte biraz kasabileceğini düşünüyorum ama yani PlayStation alırsam kasmayacak gibi düşünüyorum. Evet, çok boş yaptığımı biliyorum. Bu adamın neden tişörtsüz olduğunu e, merak ediyorum. Ve sırada günün sorusu var.
Sizin en sevdiğiniz Tycoon nedir? Onu yorumlara yazarsanız ben de onu oynayabilirim. İsteyenle beraber oyuna girebiliriz. Hmm, biraz dükkanı büyüteceğim de benim dükkana kimse gelmiyor. Mami benim dükkana kimse gelmiyor.
Ya kanka.
Bana yardım et mami. Lan gir içeri döverim.
Bana ayda yılda bir geliyor.
Abo bir dakika, bu oyun lanetli.
No.
Gördünüz, kırmızı kel adam geçerken bir anda elinde parayla sarışın adam oldu.
Neden?
Ben gidiyorum buradan. Çık buraya.
Lanetli.
Kaç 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 kaç. Bakayım o ne o ne, müşteri mi o? Müşteri değil. Kel buyurun, oyunlarımız var. Buyur kel, buyur içeri. Sen de içeri. Girmezsen adam dövüyorum. Girmezsen de... Lan senin ağzını kırarım, gel buraya. Hı, hı, hı. Neyse aman gelmezse gelmesin. Bu ne alıyor? Ne bakıyorsun oraya?
Kanka şey e, pet kısmından şey yapabiliyoruz. E, yeni, e, bilmem şey yapabiliyoruz. Upgrade.
Aa. Pet kısmına bakalım.
Aha, buildings var. Wow.
Tacınımızı büyütmek için. Aa, dur bakayım. Ben eski bölümünü oynamıştım.
Aa,
Ne kadar istiyor burası? Büyütmek için. Oo, bu, bu.
iki tane kasa falan da yapabiliyorsun.
Mesela dur, iki kişiyle birlikte olacağım. Mesela ben şimdi senin ofisine başvurabiliyor muyum? Mesela ben senin ofisine şey... Aa, anladım.
Ne?
Tamam, ben bunu anladım. Bunun olayını. Arkadaşlar bunda e, işçi çalıştıracağız mesela. Nasıl diyeyim? Saatlik yirmi beş lira istiyorlar. Buraya işçi menajerler geliyor. O menajerlere para veriyoruz. Menajerler de bizden çalışıyor da. Daha yeni benim adam dua mı okuyordu, ne yapıyordu anlayamadım. Neyse.
Menajer misin sen?
Yok, menajer alacağım da menajerlerin gelmesini bekliyorum. Afrika'dan sipariş ettim.
Pet. Nereden kanka?
Çok saçma.
Employees mı Titan'dan mı?
Yok, Type M Q S'e gir, orada olması lazım. Karakter dedim.
Tamam bak.
Aa, arkadaşlar burada aa, kıyafet de değiştirebiliyoruz. Dur. Beleş kıyafet en sevdiğim. <laughs> Pantolonlar. E burada hiçbir şey yok. Bizden gene para sömürüyorlar. Hep dolandırıcı bunlar ya. Çık ya.
Kanka Employees'ta hiçbir şey yok ki.
Oo, koş koş koş. Kanka
Edit var. Ha.
bende daha yeni şey gözüküyordu. Şey yeri gözüküyordu bak. Giriyorsun, employees diyorsun. Bak yukarıda employees diye bir şey var. Bak gördün mü? Job mob yazıyor. Onları çağırıyorsun da ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Ya <laughs> benim adam bir anda kafayı indirdi, bir şeyler yapıyor sandım da yapmıyormuş.
Employees. Em
Neyse. Hop hop.
Kanka burada rating, employees, job, cost var.
Aynen. Ee, arkadaşlar şimdi bu kadar, sonuna gelelim. Ben size sadece bu oyunu şimdilik anlatmak için yapmıştım. Eğer yeni bölümlerini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve neydi mami? Bizi paylaşmayı, bizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Getiremedim. <laughs>
Hepinize görüşürüz.
Evet.